Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu aleyhi Resulullah. Ateşe tapmak nasıl başlamıştır? Adem Aleyhisselam'ın oğlu Kabil, kardeşi Habil'i öldürünce babasından korkarak Yemen tarafına kaçtı. Habil ile Kabil arasında yaşanan olayı hatırlayalım. Havva annemiz her defasında bir kız bir erkek olan ikiz doğum yapıyordu. Beraber doğanlar evlenmiyor, onlar diğer beraber doğanlarla evleniyorlardı. Kabil'in bu kurala göre Habil'in ikizi ile evlenmesi gerekiyordu. Fakat Kabil bunu kabul etmedi ve kendi ikizinin daha güzel olduğunu söyleyerek kendi ikizi ile evlenmek istedi. Adem Aleyhisselam bunun olamayacağını söylediyse de sözünü dinletemedi. Son çare olarak o zaman ikiniz bu konuda birer kurban takdim edin. Hanginizin kurbanı kabul olursa o evlensin dedi. O dönemde kurban takdim eden kurbanını ortaya bırakırdı. Eğer kurban kabul olursa gökten beyaz bir ateş iner ve kurbanı yakardı. Eğer bu olmazsa kurban kabul olmadı demekti. Adem Aleyhisselam'ın kurban sunmalarını istemekteki amacı böylece evliliğe kimin haklı olduğunu fiziksel olarak görsünler istemişti. Kabil tarımla uğraşıyordu. Hiç güzel olmayan işe yaramaz bir demet başak getirip kurban olarak koydu. Habil hayvancılıkla uğraşıyordu. O da çok güzel besili bir koyunu kurban olarak getirdi. Sonra gökten bir ateş inerek Habil'in kurbanını yaktı. Devamında da bu durumu kabullenemeyen Kabil, Habil'i öldürdü ve yaşadıkları yerden kaçtı. Şeytan ona Habil'in kurbanı ateşin yakması ve kurbanın kabul olması için onun ateşe hizmet ve ibadet etmesi yüzündendi. Sen de öyle yap diye telkin etti. Bu üzerine Kabil içinde ateş yakacağı bir ev yaptı. Orada ateş yakarak ateşe tapmaya başladı. İnsanoğlu içerisinde ilk ateşe tapan Kabil'dir. Ateşe tapmak böyle başlamıştır. Velhamdülillah.